Merhaba hocam. Öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Batın Emre Uyanık. Numaram yüz altmış iki iki yüz elli otuz on beş. M A C adresimi göstereyim. M A C adresim bu şekilde hocam. Sorulara geçmeden önce bizden yapmamızı istediğiniz bazı şeyler vardı. Onları göstereyim. Öncelikle client'ta I P, otomatik I P almasını sağladım. E, domaini uyanik nokta local olarak verdim. Soyadımızla vermemizi söylemiştiniz. Bu şekilde hocam client e, otomatik I P alıyor. Client ile server'ı aynı aynı ağ içerisine almamızı istemiştiniz. Onu da göstereyim. V M net altı ağına hem client'a hem server'ı aldım hocam. Edit kısmında da Virtual Network Editor, Editor dersek burada da e, buradaki ağları host only olarak ayarladım ve lokal D H C P servislerinin e, otomatik I P dağıtmasını e, istemedim. O yüzden tiki kaldırdım. Daha sonra sorulara geçersek bizden üç kullanıcı oluşturmamızı istemiştiniz. İlk olarak Akdeniz kullanıcısını oluşturdum. Akdeniz kullanıcısına admin grubuna ekledim. E, server'a giriş yapabilmesi için. Daha sonra Ege kullanıcısını oluşturdum. Ve son olarak da Marmara kullanıcısını oluşturdum. Mar- Marmara kullanıcısına da sadece X Y Z T e, bilgisayar isminde oturum açmasına izin verdim. Şimdi bunları e, uygulamada göstereyim hocam. Server'da oturumu kapatıyorum. Akdeniz kullanıcısıyla oturum açıyorum. Bu şekilde hocam oturumu açtık. Daha sonra client'ta da oturumu kapatayım. Bunda da Marmara kullanıcısıyla oturum açmayı deneyeyim.
Marmara kullanıcısını sadece bilgisayar ismi X Y Z T olan bilgisayarda oturum açmasına izin verdiğimiz için bu şekilde hata verdi. Kısıtlama var dedi. Bu soru da bu şekilde hocam. Şimdi Ege kullanıcısına giriş yapayım. Daha sonra bizden I P havuzu oluşturmamızı istemiştiniz. Onu da göstereyim. Burada hocam yirmi sekiz ile iki yüz üç e, arasında bir I P havuzu oluşturdum. Bu I P havuzundan da bizden doksan sekiz I P'sini istediğiniz için yirmi sekiz ile doksan yedi arasını almamasını sağladım. Ee, daha sonra komut satırından release ve renew komutlarıyla doksan sekiz I P'sini aldı. Onu da göstereyim. Bu şekilde hocam doksan sekiz I P'sini aldı. Ve bizden altı yüz elli megabaytlık hard kota oluşturmamızı istemiştiniz bir klasörde. Ege klasörünü oluşturdum hocam. altı yüz elli megabaytlık hard kota ve buna e, filtre uyguladım. M P dört uzantılı olan dosyaları atılmasını engellememizi istemiştiniz soruda. E, o yüzden e, video ve ses dosyalarına filtre uyguladım. Buradan edit'e girersek sadece M P dört uzantılı olanlara engelliyor. Bunu da uygulamada göstereyim. Buradan Ege kullanıcısının oturumu açıktı zaten. Buradan giriş yapalım. Burada şunu da göstereyim hocam. Bunu da istemiştiniz. Ege kullanıcısı Akdeniz ve Marmara kullanıcısının dosyalarına giremiyor. Bu şekilde ayarladım.
Bunu da göstermiş olayım. Şimdi Ege dosyasına giriyorum. Burada bir tane video var. Ee, M P dört uzantılı. Bunu atmayı deniyorum. Ve bu şekilde hata veriyor. Bu soru da böyle hocam. Kota yüzde altmış altı olduğunda e, raporlar istemiştiniz. Onu da hemen göstereyim. Burada hocam yüzde altmış altı olduğunda rapor ver diye söylemişiz ve buradan üzerine tıklayıp edit diyorum. Rapor kısmında bizden duplicate raporları ve most recently exited raporlarını istemiştiniz. O da bu şekilde. Şimdi onları da göstereyim. Bu duplicate raporu hocam. Yüzde, kota yüzde altmış altı olduğunda Ege dosyası için yap demişiz. Emre server falan. Bu şekilde hocam. Şimdi diğer rapora geçeyim. Bu da most recently raporu. Bu da aynı şekilde yüzde altmış altı olduğunda Ege dosyası için. Bu da bu şekilde hocam. Daha sonra bizden e, Group Policy'de Macu logosu oluşturmamızı istediniz ve client'teki kullanıcılar bunu değiştiremeyecek. Şimdi onu göstereyim. Bunun için Server Manager'a gireyim. Hem buradaki rolleri de görmek istemiştiniz. Onları da göstereyim. Roller bu şekilde hocam. Buradan Group Policy'ye giriyorum. Burada benim oluşturduğum Emre Uyanık var. Ama ben nasıl oluşturduğumu size göstereyim. Buradan bir isim veriyorum. Sağ tıklayıp Edit diyorum. Burada user kısmında Policies. Buradan Desktop diyorum hocam. Tekrar Desktop diyorum. Ve Desktop Wallpaper'a giriyorum. Burada aktif hale getiriyorum. Enabled diyorum. Ve buradan bize link istiyor masaüstü arka planı için. Bunun için de Macu logosunu ortak ağda paylaştım. Daha sonra onun linkini buraya e, kopyaladım. Onu da göstereyim hocam. Buradan çıkıyorum. Hatta Emre Uyanık'a girip buradan Settings'e girersek E, linki burada gözüküyor. Şimdi buradan da göstereyim hocam. Burada çıktı zaten. Dosyanın sonuna dolar işareti koydum, A'da gözükmemesi için. Ve buna tıkladığımızda Makü logosuna gidiyor. Ve son olarak da client'ta değiştirilmediğini göstereyim logonun. Bu şekilde hocam, hiçbirine tıklanmıyor. Anlatacaklarım bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.